Evet, yani boşuna şarkılar söylenmedi Icardi için. En mutlusu belki de gecenin oydu. Ya herkes çok mutludur muhtemelen ama gör, görüntüde bize yansıyan en mutluların başında Mauro Icardi geliyordu. E Serhan Türk, sen nasıl gözlemledin?
Ben son dönemlerde bu kadar taraftarın sahip çıktığı, bu kadar sevdiği, bu kadar aidiyet duygusu hissettiği ve futbolcunun da bu kadar çok seyircisiyle bütünleştiği bir yabancı futbolcu, gol kralı, santrafor, atıyor, beyniyle atıyor, ayağıyla atıyor. Yani bulduğu her yerden atan bir golcü gerçekten. Ki Galatasaray'da böyle bir özlem de vardı biliyorsun. E, yani son beş senesine baktığı zaman Galatasaray'ın elli milyon eurolar paralar gitti. İşte Falcao'lar, Cagney'ler arkasından transferler ve sonunda mutlu sona ulaştığını düşünüyorum. Bu saatten sonra Galatasaray'ın yapacağı şu: tası toprağa satacaksın, mal varlığını satacaksın, Icardi'yi alacaksın. Yani kesinlikle bunu söylemek lazım.
Ama Icardi kalacak mı?
Onu da söyleriz mi, söyleyelim mi ilerleyen dakikalarda?
Ha, ne oldu, biliyorsun da mı söylemiyorsun yani?
<laughs> Bildiğimiz şeyler var tabii ki yani. Ya ben hep zor diyordum ama yine de hala zor olduğunu düşünüyorum. Ama Icardi'nin enerjisi, taraftarıyla olan sinerjisi gerçekten had safhada. Yani ben gerçekten e, herkesin Icardi, Galatasaray'ı izlemeye geldiğini düşünüyorum ama Icardi'yi izlemek için gelenlerin daha da fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten Icardi e, top oynuyor, oynamıyor. Bence sanat yapıyor sahada.
<laughs> Bir çocuğun elinde bir pankarta denk geldim ya, böyle küçük bir postere daha doğrusu çizilmiş. Arda Güler ve Icardi resimleri vardı.
Hı hı.
Hayranmış, onu tutuyordu böyle. Çok güzel bir görüntüydü.
Bence de güzel bir görüntü. Arda'yı da ben çok beğeniyorum.
Ee,
Gerçekten çok yetenekli bir oyuncu ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Şimdi Galatasaray'da tabii ki Icardi çok önemli. Ama bana sorarsan sezonun en önemli oyuncusu kesinlikle Torreira'dır.
o, bunlara değineceğiz. Kim enlere, hepsine zaten çok zamanımız var.
Tabii ki. Şunu da söyleyeyim. Kerem'in Kerem'in futbol kariyerini de değiştirdiğini düşünüyorum. Yani Kerem'i biz bu sene çok farklı bir Kerem gördük. O Kerem'in iyi olmasında, Kerem'in iyi performans göstermesinde Icardi'nin çok büyük pay sahibi var. Bir futbolcu düşünün, gol atıyor, asist yapıyor, taraftarını coşturuyor, her hafta konser veriyor ve en önemlisi ise futbolcuları oyunuyla beraber büyüleyip takımın içine monte ediyor. İşte o futbolcu Icardi.
Şimdi Icardi demişken o güne de yine haberimizle döneceğim. Bekler miydim bu kadar gol sayısını?
Ben bir yandan gece gece transfer kovalıyorum da kusura bakmayın.
Onu da severiz ama. Var mı bir şey?
Şu an yok.
Neyse, sen, seni o konuda sıkıştıracağım ilerleyen dakikalarda. Şimdi ben beklemiyordum açıkça söyleyeyim. Yani evet, iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyordum. Oynadığı, ilk oynadığı maçlarda şöyle bir bakınca. Ama bu sayılara ulaşacağını, ulaşabileceğini beklemiyordum Icardi'nin.
Yani aslında normal şartlarda beklentileri e, karşılayan bir performans nedir? Yani Icardi'den normalde beklememiz zaten gereken.
Maç sayısına göre işte başlarda çok kaçırdı.
Ya şöyle, sadece bunu bence beklemediğimiz anlar, e, haftalar, E, o Wanda Nara'yla özel hayatında yaşadığı problemli bir sürecin olduğu bir dönem vardı ya.
Evet.
Ya o dönem acaba dedirtti. Neden? Yani Icardi zaten saha içerisinde çok e, özellikli olan bir santrafor. Yani tek başına hani içeride bitirici diyebileceğimiz özelliği var ama sadece bununla iş yapan bir oyuncu olmadı. Oynadı, oynattı. Takım arkadaşlarına etki etti, kanada etki etti, arkasındaki oyunculara etki etti. İşte Kerem'i konuşuyoruz. Sağ sol kanat, arkasında oynayan herkes. E, sadece santrafor gibi işte ceza sahasında birileri top taşısın ben bitireyim rolünde bir oyuncu değildi. Ama bu işin bir de saha dışında mental olan kısmı var. Ya orada acaba'nın olduğu bazı haftalar vardı işte o özel hayatıyla ilgili ki Icardi'nin belki de e, kariyerini en çok etkileyen, başında gelen konu da zaten özel yaşantısı. Neden? E, milli takımdaki süreci de budur. Arjantin milli takımda oynayan bir santrafor olsaydı Icardi bugün Dünya Kupası apoleti takıyordu omzuna belki de. Ama özel hayatında geçmişte yaşadıklarından sebep bugün Arjantin milli takımında yer almayan
Evet. Orada veto yemesi.
Ama ama Melike de burada söyledi.
oyunculardan biri.
Ee, özel hayatını o zaman konuşuyorduk. Wanda Nara ile olan ilişkisini konuşuyorduk. Ben de şöyle bir kelime kullanmıştım ki şu an Icardi'nin Icardi olmasında, derbilerinde, bütün derbilerde gol atmasında, gollerle karşımıza gelmesindeki en büyük sebep şu dedim. Benim için önemli değil dedim. Futbolcunun dışarıda ne yaptığı. İsterse sabaha kadar alem yapsın. Gitsin Wanda Nara ile gezsin, gelsin burada e, akşama kadar, sabaha kadar gezsin ama sahada oynadığı süre içerisinde benim için futbolcu sahada kendini göstermesi lazım. Icardi de bunu yaptı. Icardi gitti, ne yapacaksa yaptı, gezdi, malzeme oldu magazine ama sahaya geldiği zaman kontağı kapattı. Sahadaki süper gücünü açtı. İşte o süper gücünü açan Icardi de taraftarın sevgilisi oldu. Yani o yüzden ben futbolcunun saha içindeki performansına bakarım. Saha dışındaki performansı tabii ki belirleyicidir. Ama orada düşüş yaşadığım zaman ben onun hesabını sorarım. Hesabını sormamamız için Icardi gerekeni yaptı. Fark etmiyor. Magazine malzeme olacağını oldu ama oradaki sıkıntılı sürecinde kafasını dağıtmak üzere futbolu daha fazla verdiğini düşünüyorum. Ondan sonra baktı Galatasaray iyi, taraftar iyi, muhteşem bir performansı göstermeye başladı. O zaman Icardi Icardi oldu.
Burada ama büyük bir pay hak eden isim Okan Buruk.
Evet, çok ona tolerans gösterdi.
Çünkü her teknik adam o süreci o şekilde yönetmez. Evet, tolerans gösterdi ve ona tolerans gösterirken diğer oyuncuları idare etmek de çok önemlidir bu arada. Takıma iki gün izin verirken atıyorum Icardi'ye dört gün izin vermek vesaire. Git Arjantin'e problemlerini çöz gel demesi. Ee, sonuçta takım arkadaşları antrenmandayken o izindeydi.
Tabii tabii. Tabii.
Ve sadece burada Icardi'yi de idare etmiş olmuyorsunuz. Ayrıca geride kalan bütün bir takımı da idare ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Çünkü yani bir aradan bir oyuncu çıkar, tamam anladık. Icardi de bize niye izin bu kadar, ona bu kadar şeyine de girebilirler. Bunlar geçmişte çünkü takımlarda çok sık yaşanmış şeyler. İki taraflı çok iyi idare etti. Başlangıç sürecinde e, belki tam adapte olamamıştı o da. Çünkü yani evet e, şampiyonluk yaşadı, Türkiye Kupası zaferi yaşadı daha önce ama İlk kez çok büyük bir camia adına teknik adamlık yapıyordu burada. Futbolculuk ayrı, teknik adamlık ayrı. Bunu biz çok büyük futbol kariyeri olan e, oyuncuların teknik adamlığında gördük. İnanılmaz kariyerler ama felaket teknik adamlık süreçleri. E, Okan Buruk ilk dört beş hafta böyle bir e, oyun olarak olsun, idareten böyle birçok spekülasyonun döndüğü noktada e, tartışılan konular vardı ama sonrasından oradan kendini çok iyi çıkarmayı başardı. Herkes de çıkabileceğini düşünmüyordum ben o tartışmalardan. İyi sınav verdi.
Bu zamana kadar demiş Koray Şahin, Icardi var diye maçına dikkatli bakmamıştım. Takip ettiğim bir oyuncu değildi ama egosu sıfır, asisti seven, sempatik, yüzü gülen bir oyuncuymuş. Icardi yorumunu yapmış. Selman Bey diyor Icardi bu performansla dünyanın top beş forvetlerinden biri olduğunu kanıtladı. E, rahatça Milan, Bayern, Chelsea, Manchester United gibi kulüplere as forvet olabilir ama hiçbir yerde böyle sevilmeyecek. Mauro <laughs> sevgiye muhtaç, aşk adamı zaten, kalsın burada, sevgi aşk ne demek görsün <laughs> demiş. Evet.
Galatasaray'ın eli daha da kolaylaştığını düşünüyorum. Şimdi transferde. Çünkü elinde çok güzel görüntüler var.
Dursun Özbek'in açıklamalarıyla ilgili Diyarbakır'dan izleyicimiz yazmış. Hepimize iyi geceler demiş.
Çok selamlar Diyarbakır'a.
Teşekkür ederiz. İsmi yazmadığı için okuyamıyorum ama Galatasaraylı bir izleyicimiz e, bir fotoğraf paylaşmış. Torreira, Muslera ve Icardi'nin olduğu kupayla fotoğraf. Bence saygı sınırları aşılmadığı sürece böyle açıklamalar olmalı. İşin raconu dediğimiz e, söz burada geçerli oluyor. Hala başkalarının sözlerine bakılırsa başarı zor görünüyor karşı tarafta, e, taraflarda yorumunu yapmış.
Katılıyorum beyefendiye.
E, Ayşe Hanım, Icardi'nin ihtiyacı olan tek şey sevgiymiş diyor.
Kesinlikle doğru söylemiş.
Herkes taraftarın ona aşık olduğunu düşünürken o da taraftara aşık oldu. Yani karşılıklı sevgi yüzünden gitmez demiş. Ne sevilenler gördük Ayşe Hanım.
Ama <laughs> ama geçen hafta ben çok güzel bir şey söyledim farkındaysan.
Gittiler.
Galatasaray'ın sevgisi kadar Wanda Nara Icardi'yi sevmedi dedim. Gerçekten de öyle. Galatasaray sev, seyircisi Wanda Nara'dan daha çok sevdi Icardi'yi.
Peki sevilen bir başka isim, güler yüzlü yine, e, Bafetimbi Gomis. Onun da açıklamaları var. Bir bakalım neler söyledi. Kendi kariyeriyle, planlarıyla ilgili de konuştu çünkü. Gomis'in açıklamaları gelsin şimdi ekrana.